Okulumu,
Arka sokaktaki bakkal amcamı,
ileride sağdaki oyuncakçıyı,
babamın işten çıkınca uğradığı kahveyi,
Tırmanıp yemişlerini yediğimiz ağacı,
Sığındığımız sığınağı,
amcamın tedavi olduğu hastaneyi, abimi
ablamı,
annemi
ve babamı kaybettim.
Çıplak ayaklarımla çaresiz kaldığım,
harabe bu sokakta, sağımdan ve solumdan
Her an
düşebilecek bir bombayla
umutlarımı yarına taşırsın diye
sana emanet ediyorum.
Senden başka sığınacağım kimse kalmadı.
Beni unutma.
Gazze'yi unutma.
Gazze'yi unutma.
Gazze'yi unutma.
Sayın seyirciler, uzun bir arkadaşlar uzun bir süre bekleyişimin ardından tekrar sizlerle beraberim. Uzun süredir videolar hazırlamaya çalışıyordum. İki video hazırda bekliyor ama bu video daha önce gelebilir. Ee, videonun başında izlemiş olduğunuz video iki bin on dört yılındaki Gazze-İsrail olaylarına tepki için R G G Ayaz dublaj sanatçıları tarafından hazırlanmış bir video. Yani bu videoyu da ben YouTube'da gezerken görmüştüm. Bir videoda vardı. İzlediğim zaman fark ettiğim bir şey vardı. Hmm. Yani bu hem iyi yanları vardı hem kötü yanları vardı. İzlerseniz zaten böyle işleri daha net anlarsınız. Yani mesela bu R G G Ayaz Pepe'nin yaş kitlesi, Pepe'nin yapımcıları tarafından yapılmış. Yani yaş kitlesini benim yaşımdakiler bilir ama ben yine de söyleyeyim. Yani böyle beş altı yaş arası, böyle beş, yedi, altı o yaş grubunun izleyeceği türden bir çizgi filmdi. Şu anda yayından kaldırıldı. Bulamazsınız yani. İnternette bulabilirsiniz. Bir yayın akışında yok. Yumurcak T V gibi o da gitti. Neyse. Ama asıl konu bu değil. Ben bu şeyi sizin için eleştireceğim. Yani ben iyi yanları olduğunu düşünüyorum. Yani çoğu kişi böyle sesini çıkarmazken onlar kalkıp bunu ta bu asıl olaylardan dokuz yıl önce yine büyük bir olaymış ama yine de kalkıp konuşmaları büyük cesaret istiyor. Bu yüzden dublaj sanatçılarını tebrik ediyorum. Ayrıca şöyle de bir durum var. Hesaba katmadıkları bir nokta var. Yani küçük çocuklar bunu çok izleyecek. Yani bunu seviyorlar. Yani kaldırıldığı zaman da ilerleyen vakitte de belki küçük çocuklar görecek bunu. Yani abilerinden duyacaklar, ablalarından duyacaklar. Ya da kendileri izlemişlerdir belki. Acaba kaldırıldığını öğrendiklerinde şunu diyecekler. Abi acaba buna ne oldu?
Acaba buna ne oldu deyip final bölümü diye aratacaklar. Final bölümü diye çıkıyor. Gazze çağrısı olarak değil. Sonra bir bakacak, oradaki karakterler kafama bomba düşebilir falan diyor. Sağımdan solumdan bomba düşebilir. Umutlarımı sana emanet ediyorum falan deyip duruyor. Yani her şeyini kaybettiğini söyleyip duruyor. Ama şöyle de bir olay var. Ya bunu küçük çocuklar izleyecek kardeşim. Yani hesaba katmadığınız bir nokta var. Yaş kısıtlaması getirilmeliydi. Yani çocuklara özel içerik değil de çocukların izleyemeyeceği şekilde o, bu video bir filtre alabilir diye düşünüyorum. Hem sadece sorun o da değil. Küçük çocuklar bunu görecek, izleyecek, travma geçirecek. Yani misal ben bile şu an, yani bu videoyu hazırladığım tarih dört Ağustos iki bin yirmi beş, on beş yaşıma beş gün önce girdim. Ona rağmen ben birazcık ürperdiğim bir, bir şeyler vardı. Yani ben bile hafif ürperdiysem bunu düşünün. beş yaşında, altı yaşında bir çocuğun bunu izlediğini düşünün. Travma geçirir. Bir de sürekli arka siyah beyaz. Sürekli cızırtılar var. Arkadaki müziğin sonu, bitimi çok şey. Yani kaş yapayım derken göz çıkarmak deyimini birazcık gerçekleştirmişler. Ama bu yaptıkları çağrıyı kötülediğim için değil. Yani lütfen bu videodan sonra aa, mister bin dokuz yüz altmış yedi şeyi destekliyor, İsrail'i destekliyor demeyin. Ben azılı İsrail düşmanıyımdır. Yani azılı Yahudi düşmanıyım ben. Şahsen kendi görüşlerimi de söylüyorum burada. Ben şahsen Yahudilerden tiksinirim. Tarihte de araştırmalar yapmıştım. Ya küçükken, yani böyle ortaokul öğrencisiyken tarihle aram iyiydi biraz. Hala da iyi, araştırıyorum ediyorum. Bilgilerim kalmış biraz. Yapıyorum ama eskisi kadar çok olmasa da. Yani Yahudilerin tarihte yaptıkları, affedersiniz neyse, e, yavşaklıkları diyelim. Daha başka şeyler vardı da küfürlü onlar. Neyse. Sonra onları gördükçe anasını satayım, el kadar çocuktan ne istiyorsun diyorum. Yani yine de bunu yapmaları çok iyi bir şey ama yani bunu küçük çocukların göremeyeceği şekilde yapmaları daha doğru olurdu. Yaş kısıtlamalı videolar vardır ya. Yaşını girersin. on sekizin ya da bir yaş sınırının altındaysa sana o videoyu açmaz. Ben denemiştim, böyle bir video vardı. Bir videoda görmüştüm. Ben de yanlışlıkla bir videoma yaş kısıtlaması getirdiğim için video patladı. Hiçbir şey olmadı. Kaldırmak zorunda kaldım falan. Yani öyle şeylerim yaşandı benim. Şahsen.
Ve ve burada elime geçen bir durum, yani farklı olan bir durum da şu. R G G Ayaz'ı yani son bölüm olarak bunu lanse etmeleri de birazcık affedersiniz çakallık gibi geldi bana. Ve yani şu demek istediğim size. Yani R G G Ayaz'ın final bölümü olarak bunu lanse etmeleri çok saçma. Çünkü anasını satayım tövbe estağfurullah şeyle birleşmiyor ki senaryosuyla. R G G Ayaz'ı ben de küçükken biraz izledim. Şu an çok hatırlamıyorum. Ama yine de ben de izlemiştim. Yani Pepe tarzı bir şeydi. Yani çakma Pepe desem yeridir. Ama şöyle de bir durum var. Siz kalkın, affedersiniz. Yani siz kalkın bunu final bölümü olarak lanse edin. Kurnazlık ya. Neyse. Arkadaşım. Yani bayağı böyle kötü şeyler oluyor. Bizim ülkemiz zaten hiçbir şekilde psikolojinin zerre kadar önem verilmediği bir ülke olduğundan bu da çok şey olmadı. Travmatize olur çocuklar şöyle böyle diye olmuyor. Ya az da o durumda Minecraft'tan oluyorduk. Şu an arkada videosu olan Minecraft'tan oluyorduk. Ama bu olunca neredeyse hiç kimsenin tepkisi çıkmadı. Bir tane YouTuber vardı, şimdi adını vermeyeyim, telif yemek istemiyorum. Yani onun çizgi film gizemleri diye bir videosunu izlemiştim. Videosunu da kaydını almıştım. E, kaydını almıştım ama hiçbir şekilde paylaşmadım. Buradan ona da şu bunları demek istiyorum. Abi kesinlikle içeriğini hiçbir şekilde paylaşmadım. Çalmadım. Çalmam da, ben içerik çalmıyorum. Yani elimden geldiğince çalmamaya çalışıyorum. Telif atarsan da senin bileceğin iş, ben kararına saygı duyuyorum. Neyse. Velhasıl kelam. O video kaydında görmüştüm bu final bölümünü. Gerçi biraz hatırladığımı fark ettim birkaç kez izledikten sonra. Ya abi, küçük çocukların izleyeceği videoları böyle hale getirmeyin. Yani mesela, ama hem bir de şöyle anlattığımız videonun başında anlattığımız yaş kitlesi de yani beş yedi yaş arası kitle Gazze'deki olayları nereden bilsin? Gazze'nin adını telaffuz edemeyen çocuklar sizce Gazze'yi unutma demek ne kadar mantıklı? Yani çocukları travmatize edecekler. Sonra davalık olacaklar, reklam kaldırılacak falan. Anca böyle olaylar olabilir. Arkadaşım böyle olmaz abi. Olmaz yani. Ve Bu reklam filmini eleştirileri çok fazla değil. Kısa kesmeyeceğim. Yani, yani biraz çok şey kısa bir eleştirisi var ama ben elimden geldiğince uzatıp başka konulara geçmek zorunda kalmadan videoyu bitirmek istiyorum. Ama gerçi bir konuya da değineceğim. Buna kesinlikle kafama koydum. Sonra yani hatta o konuya biraz değinelim şimdi. Ee, yani ben şunu fark ettim. Yani YouTube'da yorumlara çok bakarım ben. Yani böyle izlediğim bir videonun yorumlarına girerim. Ya da böyle yorum okuyan kanallara da bakarım. Yani acaba bunlar linçleniyor mu şöyle böyle falan diye. Çok fazla linç yiyorlar çoğu. Özellikle P N G YouTuber'lara karşı büyük bir linç var. Yani tabii herkesin görüşüne saygı duyuyorum ama ben bunun yapılmasını doğru bulmuyorum. Yani YouTube hepimizin keyifli vakit geçirebileceği, birbirimizin içeriklerini izleyip ilham alıp başka içerikler üretebildiğimiz güzel bir platform. Yani burada kardeşlik hakim olsun abi. Ya biz affedersiniz de Yahudi değiliz, Ermeni değiliz. Ne bileyim başka Amerikalı değiliz. Yani biz öyle kolay birbirimize düşmeyelim abi. Ne gerek var? Tamam yani bazı içerikler gerçekten çok saçma. Bazı kanallar gereksiz fazla aboneye sahip. Yani böyle sürekli K-pop sanatçılarını yalakalık yapan, affedersin tapan kanallar var. Bir tanesi on sekiz K'ydı. on sekiz bin yani. Dedim bu ne? Ben İstanbul'daydım bir ara. Orada çok baktım bu tip kanallara. Sürekli önüme çıktılar falan yani. Niye çıktılar bilmiyorum. K-pop'tan da nefret ederim. Yani, yani benim, e, ortaokuldan hocalarıma falan bile sorsanız nefret ettiğimi söylerler. Yani bir ortaokul hmm, matematik öğretmenim Sayın Mehmet Ali Yıldız da abonelerimiz arasında, onda hocam selamlar. Teşekkür ederim. Neyse. Hı. Gerçekten çok güzel diye. Neyse. Yani gereksiz fazla abonelere sahip kanallar mevcut. Hı, Yani bazen yine ırkçılık yapılabilir ama yani çok fazla yapmayın abi. Yani bunu ya-, yani en fazla bu kanallardan nefret ettiğinizi belirtin. Kanalı önerme tuşuna basın geçin kardeşim. Dislike'tır. Yok bunu da linçleyelim falan. Bir tane kanal sırf bunun için video çekerek abone kasıyordu. Ama yani yaptığı da bazı yerlerde doğru. Bazı kanallar için doğru falan yani. Böyle.
Neyse. Birazcık bu konuya değindikten sonra asıl konuya gelelim. Arkadaşlar şöyle bir olay var. Yani hiç içeriği olmayan, sadece öyle gezinmek için oturum açmış, misafir aboneler, misafir oturumlar falan. Lütfen bazı YouTuber'lara sen çok kötü video çekiyorsun, sen çok kötüsün, şöyle böyle falan diye linç atmasın abi. O zaman madem kötüler, kalkın siz yapın. Ben, kardeşim de bana çok yapıyordu bunu. Kendisi de sadece eleştirmekten başka bir şey yapmıyor. Ondan dolayı ben de onun suratına da söyledim bunu. Kolaysa sen yap dedim. Benim görevim bu değil. Tepkisi aynen böyle. Benim görevim bu değil. Benim görevim seni gereksiz yere linç etmek. Buna benzer bir şey söyledi. Neymiş efendim? Benim gibi YouTuber'ları desteklemiyor muymuşmuş? Niyeymiş? Kötüymüşüz. Ulan siz yapın. Kolay mı zannediyorsunuz böyle içerikleri yapmayı? Neyse, genel konuşuyorum. Lütfen kimse üstüne alınıp videoya dislike atıp linç yorumu atmasın. Yani ben kimseyle yorumlarda laf dalaşına girmek istemiyorum. Yani linç de yemek istemiyorum. Ya video kötü olmuş, iyi olmuş. Bunu diyebilirsin. Ya da istediğiniz bir videoyu belirtebilirsiniz. Her videomun altına yazabilirsiniz. Ki ben de çekmeye çalışayım. Yani aslında neyse. Bayağı da video hazırladım ama bayağı zor oldu. Çoğu videomu atmak zor oluyor. Neyse. Hatta buradan tabii şöyle bir duruma da seslenmek gerekiyor. Yani tepkimizi hiç vermedi, tepkisi yok demesinler. Gerçi iki tane tepki videosu var da onlar bir işe yaramıyor. Yani yüz bile görüntülenmeyen aptalca videolardı. Neyse. Ben buradan Birleşmiş Milletler olsun, Avrupa Birliği olsun, NATO olsun ya da böyle İslam Birliği, Arap Birliği, böyle uluslararası şeylere seslenmek istiyorum. Sesim ne kadar ulaşırsa. Gördüyseniz bunu, videoyu da bu kısmını kesip paylaşabilirsiniz. Kesinlikle böyle bir duruma telif atmam. Neyse. Yani acilen bu Gazze, Doğu Türkistan, Rusya, Ukrayna gibi olaylara bir çare bulun. Yani sırf dünya istediğiniz gibi olacak diye bunu yapmanız bence doğru değil. Neyse. Konuyu nereden nereye getirdim ya. <laughs> Neyse. Sonra şöyle de bir olay var.
Arkadaşlar şöyle de bir olay vardı. Ben YouTube'da gör, yani bu videoda dublaj sanatçıları bunu düşerek dublaj sanatçıları kendi dublajlayarak bunu yaptı gösteriyor. Ama böyle doğrudur, doğrudur da peki niye böyle bir şey yaptılar? E, tepkilerini koymak istediler. Tamam. Peki niye bunu hesaba katmadılar? Yani buradan düş yerine de bir soru sormalım. Niye yaptınız abisi? Şimdi linçi kafama basacaklar ama neyse. Niye niye lan? Lan niye niye? Anasını el kadar çocukları şey yapmak için mi bu? El kadar çocuklar izleyecek, sonra korkacak, bir daha R G G Ayaz'ı ya da herhangi bir düş yeri yapımını izleyemeyecekler. Gerçi çoğu düş yeri yapımı da kaldırıldı. Düş yeri zaten affedersin bok yoluna gitti. Şu an battılar. Battılar gibi bir şey kimse... Siz hiç düş yeri diye bir kanalın adını şu anki nesil duyuyor mu? Yani şu an böyle iki bin on beş, iki bin on yedi, on altı doğumlu arkadaşlarımız yazabilirler. Yani hiç düş yeri diye bir kanal duydunuz mu? Duyduysanız da nereden duydunuz? Televizyonlarda hiç karşınıza geldi mi? Gerçi biraz da hakları yendi ama orası ayrı muamma. Şimdi arkadaşlar bu videonun, yani arka planda oynayan videonun da ne olduğunu söyleyeyim. Benim Minecraft'ta aklıma birkaç, yani birkaç saat önce bile, bir gün bile olmadı bu aklıma geleli. Şöyle olacak. Dünya üzerinde herhangi bir devlete sahip olsun, olmasın, bir millete bağlı olsun. Milletlere Minecraft'ta öyle demir bloklarından sınır çizerek parsel vereceğim. Sonra da bunların içine moblar koyarak saldırtacağım. Böylece birbirlerini yiyerek topraklarını ele geçirmeye çalışacaklar. Yani buradaki milletle, ama bu olaylar tamamıyla senaryodan ibaret. Sade yanlış anlaşılmasın. Neyse. Ve bu eleştirel parodi, yani eleştirel parodi demeyeyim de bu eleştiri videolarına ilgi duymamı sağlayan kanalla da buradan teşekkür etmek istiyorum. Filmler ve filmler. Abi teşekkür ederim. Böyle böyle güzel bir akımın çıkmasına vesile oldun. Abi gül gül öldüm Tsubasa eleştirel parodilerini izlerken. altı videosunu da izledim. Hem de kaç kere izledim. İlk üç bölümün yani her yerde izleyebileyim diye video kaydını aldım. Arada bir sıkılınca canım sıkılıyor, izliyorum falan. Yani bayağı sarıyor. Minecraft filmininkini de izledim. Gerçekten haklıydın ama neyse. Fazla dağıttık konuyu.
Sonra işi nereden nereye getirdim. Önce dedim küçücük çocukları travmatize etmeyi bırakın. Sonra kalktım gittim. İçerik yapmıyorsan eleştirme. Sonra gittim bazı kanalları, kişileri övdüm. Bazılarına belki sövdüm. <laughs> Konu nereden nereye geldi abi? Hı. Ayrıca arkadaşlar ben yani babamlarla muhabbet ederken babam bana Minecraft'la alakalı bir şey söylemişti. Minecraft'ta affedersiniz de yani burada biraz sap, sapık bir şey gibi gözükecek ama gerçi biraz öyle. Yüksek bir yere çıkıyormuşuz. Affedersiniz de çıplak bir kıza bakıyormuşuz. Öyle bir sahne var. Yani tamam, yine kötü bir şey bu ama Minecraft'ta böyle bir sahne kesinlikle özgün Minecraft'ta yok. Affedersin bazı ibneler, bazı ibne YouTube kanalları Minecraft'ın ağzına sıçıp mod koyarak Minecraft'ın affedersiniz ağzına sıçtılar. Bunun başında da gelen kanal Minecraft parodileri. Kesinlikle. Ben bir siteye girmiştim. Daha birkaç yıl önce. Birkaç yılda olmadı. Bir yıl önce olmuştur. Şikayet var diye bir site. Yani Minecraft parodileri ile alakalı bir ton şikayet vardı. Çok küfür ediyor. İçerikleri berbat falan filan, kapatın diye sürekli şikayetler gelmiş. Yani arkadaşlar bu tip kanalları izlemenizi kesinlikle tavsiye etmiyorum. Yani Minecraft'taki çoğu YouTube kanalını tavsiye etmiyorum. Yani ben çoğunu da izledim. Feridet'i tavsiye etmiyorum ama onun ayrı bir hesabı daha var. Onu izlemenizi tavsiye ederim. Neyse. Hmm. Kesinlikle bayağı fena işler. Hmm. Arkadaşlar kesinlikle asla şeyleri, şu tip içerikleri izlemenizi tavsiye etmiyorum. Bu bilgi camiasının çektiği içerikler tarzında içerikleri izlemenizi tavsiye etmiyorum. Özellikle de yaşla herhangi bir alakası olmayacak dediğimin, özellikle de kolay korkabilen biriyseniz. Yani kaşınırsınız birazcık. Neyse.
Ne yapıyorsun sen, neler söylüyorsun?
Kaydediyorum değil mi? Lütfen. Neyse işte. Kaydımızın burada sonuna gelmiş olalım. Sizi birkaç dakikada olsa Minecraft'ta boş boş gezinip işin sonunda dünyamı kaybedebildiğim. Ha, bu o değil. Bir yere girdim, dünyamı kaybediyordum az daha. İntihar etmek zorunda kaldım oyunda. Öyle yerime dönebildim. Neyse. Sizi birkaç dakikalığına da olsa Minecraft'ta uçarak gezinen benle baş başa bırakıyorum.